Herkese günaydın. Mutfağınızın kraliçesi geldi. Evet, saat 7. Saat 6.30'da kalktım. Evleri şöyle bir toparladım. Ondan sonra tuvaletleri sildim. Kurutmada çamaşırlar vardı. Onları şuraya çıkarttım. Onları ama öğlen katlayacağım. Öyle koydum. Öğlen katlayacağım ama dedim şöyle evden çıkmadan ocağa güzel şöyle soğanlı, patatesli, havuçlu bir mercimek çorbası atayım bacım dedim. Bir mercimek atalım ocağa. Öğlen Ömer Halis, Mikail, Gülşen okuldan gel. Yok, Gülşen artık okuldan geldiğinde o bayağı geç gelecek. Akşam yemeği saatimiz olacak ama Ömer Halis ile Mikail okuldan geldiğinde sıcak bir çorbamız olsun. Keza benim için de geçerli. Ondan sonra şimdi bunu ocağa atıp 2 dakika evleri süpürüp sonra üzerimi değiştireceğim. Mikail evden çıktı. Gülşen giyindi, hazırlandı. Birazdan o da çıkar. Ömer Halis de birazdan biz de çıkacağız. Ondan sonra şöyle koyayım. Şimdi bu da bir cazırdayacak ha. Ha, iyi cazırdamadı. Şöyle kalın kalın yapıyorum. Aromasını atsın versin çünkü zaten blenderdan geçireceğim. O yüzden şöyle kocaman kocaman bol soğanlı bir mercimek çorbası yapalım. Bir şifa deposu yapalım. İçine kendi hazırladığım kolajenimi atacağım. Nedir benim kolajenim? Kemik suyum, jelim. Ondan da hemen atarım. Ay, dişlerimi fırçaladım kız, dilim damağım yapıştı. Bir bardak su içeyim hele. Öyle bacıkalar. Benim için gün başladı. Sonra butiğe gideceğim. Hazırlanacak 17-18, hatta şimdi gece gelen siparişlerde galiba 20 tane paket hazırlayacağım galiba. Dün gelen siparişlerden. Onlar hazırlanacak. Dün hazırladıklarımı birazdan Ömer Halis'i bıraktıktan sonra gideceğim. Kargoya vereceğim. Öyle yani işimin başındayım. Şöyle şundan patates soymayı hiç sevmiyorum ya. Ama hadi soyalım bakalım. Bu ince hatları da turgut oluyor bana sürekli. Havuç falan güzel oluyor da havuç salatalık.
Böyle bacıkolar. Menülerinizi alayım. Bugün gerçekten ama sonunda çocuklara gerçekten tantuni yapacağım. Şimdi Ömer Halis bıraktıktan sonra paketleri vereceğim. Ondan sonra butiğe gitmeden önce bir markete uğrayacağım. Gideyim et alayım. Ondan sonra çocuklara sözüne verdim. Tantuni artık sonunda yapayım. Şöyle gelişi güzel. Havucu doğradım. Gelişi güzel doğrayıvereceğim. Çünkü nasılsa blenderdan geçecekler. Şimdi bulaşık makinesini çalıştırmayı unutmuşum. Şu an bütün silikon kaşıklarım bulaşık makinesinde. Hemen bir bardak da mercimek yıkayıp atayım içine. Çok az bir şey de salça atacağım. Hatta direkt şimdi atabilirim. İnşallah bugün Türk marketinden salça almayı unutmam. Şu Almanlarınkini alıp duruyorum. Yemin ediyorum ne tadı var ne lezzeti. Evet. Biz de mercimeğini yıkayıp içine attık mı suyunu da verelim. Kapağını kapatalım. Suyumu zaten kaynatmıştım. Tuz hep böyle çok koydum zannediyorsunuz ama değil. Azıcık karabiber. Birazcık sebze çeşni. Biraz dediğim bayağı. Evet, gün başladı. Çocukları okula bıraktım. Butiğe geldim. Tam yeni siparişleri yazıyordum. İşte masanın üzerine ayarlama yapıyordum. Gülşen'in öğretmeni aradı. Gene arıyor. Yok, kapattı. Gülşen çok kötü karın ağrısı var, ağlıyor diye. Şimdi Gülşen'i almaya gidiyorum. 2 dakika onu eve götüreyim. Bırakayım hemen ona sıcak bir çorba içireyim.
Ondan sonra yine butiğe gelmem lazım. Çünkü birkaç kişi aramıştı geliyoruz yoldayız diye. Ay, evet vallahi en son size işte Gülşen'i almaya gidiyorum demiştim. Gülşen'i aldım, butiğe geldim. Orada müşteri geldi. Onu gönderdim. Gülşen'i eve, hatta müşteri dedim yani hani bir arkadaş. Gülşen'i eve o bayanla gönderdim. Ondan sonra kendim toptancıya para getirmeye gittim. Oradan çıktım marketten. 1 kilo et aldım tantunilik. Sonunda bugün tantuni yapacağım. Ondan sonra Ömer Halis'i okuldan aldım. Arkadaşın çocuğunu eve bıraktım. <laughs> Eve geldik. Şöyle çorbayı bir kere blenderdan geçirdim. Bir ısıtayım. Çocuklara hemen birer tabak koyacağım. Ben de bir tabak şöyle bir çorba içeyim. Ondan sonra vın ben butiğe. Ve bacınız yine butikte pelür kağıtlarım geldi bacım. Bakar mısınız? Artık paketlemeleri nasıl yapıyorum? Şu an tam istediğim hayalimdeki paketleme <laughs> gerçekleşti. 1000 adet pelür kağıt bastırmıştım. Bakın. So, sabunlar için bunun ben büyük bir kısmını kendim ortadan keseceğim şöyle. Ondan sonra tekrar yine şöyle keseceğim. Hepsini ayrı ayrı yaptırmama gerek yok diye düşünmüştüm. Ama büyük olarak böyle bu şekilde paketlere. Tam da istediğim hayalimdeki olay gerçekleşti. Böyle şallarınızı, kıyafetlerinizi paketlerken şöyle Diva Butik. Vallahi çok orijinal oldu. Şimdi burada paketler, bunların hepsi böyle paketlenecek. <laughs> Hepsi paketlenecek, beni bekliyor. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Ya yapanın eline emeğine sağlık. İstanbul'dan Koçi Matbaa'yla anlaşmıştım. Bir de şöyle paketlerimizin üstüne bakın şöyle hemen bir tane göstereceğim. Şöyle Diva Butik diye. Aa, orada güzel gözükmedi. Tamam, o zaman oraya yapmayacağız. Ama bakın şöyle şuralara. Bunu zaten amaç siyah da olsa olurmuş ama bakın. Şöyle sabunlarımın üstüne yapıştırmak için istedim. Diva Butik. 1000 tane de böyle bunlardan bastırtmıştım. Vallahi sonunda geldiler. Çok şükür Koçi Matbaa'ya teşekkürler. Böyle bakalım. Bir tanesini ben demin zedeledim yanlışlıkla ama tabii ki ziyan etmeyeceğim. Şöyle şuradan kesip sabunlarda falan kullanırım. O kadar para <laughs> vermişim. Asla ziyan etmem. Bakın tam 1000 adet. Şimdi geldi. Buna bile 35 euro. Şimdi gümrük ödemem lazım.
Ay demin gümrükten mektup geldi. Özlem Kayış gümrük borcunuzu ödeyin diye. Onu da şimdi şurada otururken 2 dakika hemen ödeyeyim de devletle başım sonra belaya girmesin. Hadi bakalım.
Bu arada
Fincanları nasıl paketlediğimi göstereceğim sizlere. Fincanlar için böyle bir şeyler aldım. Mesela şu şekilde koyuyorum bunu. Tamam mı?
Hı hı.
Ondan sonra şöyle şu baloncuklu paketlerimden var. Bakın önce şöyle içine sıkıştırıyorum. Sonra bu şekilde bunu buraya koyuyorum canlarım benim. Tabii şimdi artık pelur kağıtlarım geldi biliyorsunuz. Pelur kağıtlarıyla.
Ne bunun adı?
Pelur kağıt.
Pelur.
Şöyle yapacağım. Tabii paket yaparken normalde daha farklı oluyor da şimdi fincanda bunu paketlemek birazcık değişik oluyor. Ama kesinlikle herkese bundan sonra bir tanecik sabun da olsa, bir tanecik de olsa şöyle. Şimdi bunun kenarına hemen şöyle sabun da sıkıştırıyoruz. Bakın bir dakika. Bakın böyle sıkıştırdım. Fincanı bir de böyle sıkıştırıyorum. Hiçbir şekilde asla, şimdi şu tarafını kapatamayacağım çünkü bir yerinde adresi yazıyor. Bakın daha önceki gönderdiklerimi de bu şekilde gönderdim. Asla hiçbir şekilde kırılmadan en güzel şekilde sahibine ulaşıyor. Bir de tabii ki böyle dikkat kırılacak ürün var yazısı sipariş etmiştim. Bir de bunu şöyle görünür bir şekilde böyle buraya yapıştırıyorum. Evet arkadaşlar, vallahi bugün kaç paket yaptım? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21 paket artı şurası var 22. Bir de bunu paketleyeceğim komple. Kaç oldu unuttum bile, kaç saydım unuttum ama bu bacınız <laughs> pert. Benim etekciklerim geldi. Benim pelur kağıtlarım geldi. Bakın demin göstermiş miydim? Evet, ben bunu göstermiştim. Şu an bende beyin error. Benim bakın kot eteklerim geldi ama kot eteklerim bedenleri tam Türkiye bedeni arkadaşlar. Ah, yani 38 yazıyor ama 36'ya anca olur. 40 beden 38'e anca olur. 44'ü 42'ye olur.
Yok neyse dur anlatacağım sonra ama şunları bir güzel şimdi bir asalım. Çeşit çeşit. 4 farklı çeşit. Yani 2 farklı çeşit, 2 farklı renkleriyle birlikte kot eteklerim geldi. Daha sonra şöyle kot ceketlerim var. Bunları bir güzel asalım. Ondan sonra artık bugün bu şekilde burayı bir kapatalım. Sonra eve gidelim.
Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni kot eteklerim geldi. Kot etekler 36 bedenden başlıyor. 42-44'e kadar var. Aslında üzerinde 38 yazıyor. Ama maalesef bu 38 bildiğiniz 34-36 beden. Çünkü kızıma denettirdim. Benim kızım 34-36 beden giyiyor ve Gülşen'e tam oturdu. Yani 36'dan başlıyor. 34-36 beden. 36, 38, 40, 42. Aynen yok bu 40, 42, 44, 46 bedene kadar var. Bir bakın şöyle yandan düğmeli bu şekilde bir etek. Daha sonra onun aynısının şöyle siyahı var. Yine yandan düğmeli 44 bedene kadar, 44-46 bedene kadar var. Bir de şöyle var arkadaşlar. Yine 36 bedenden başlayıp 44-46 bedene kadar mevcut. Eteklerimiz 25 euro. Pardon, 40 euro nereden çıktı? Eteklerimiz 25 euro. Yine aynısının bir de şöyle tam jeans rengi. Şurada bir bu şekilde bakın bayağı geniş. Alttan hafif böyle A kesim. Bu böyle düz kesim. Hafif şöyle. Eteklerimiz dediğim gibi 36 bedenden 44-46 bedene kadar var. 48 yazıyor ama 48 yazana 46 beden anca olur. Yani bayağı da şöyle geniş. Ben henüz daha denemedim, bilmiyorum. Ben normalde 44 giyiyorum ama bunun bilemedim yani çok kalçalı olan birisine olur mu olmaz mı? Bu eteklerden de son 2 adet kaldı. 40 beden. Bir tane de yine şöyle Trendyol eteğimiz var. Aynen. Ve yeni gelen kot ceketleri, mevsimlik kot ceketi arkadaşlar. Hatta böyle gömlek tarzı gibi de diyebilirim. Bunlar da yine S, M, aynen S, M, L, XL diye gidiyor. Şöyle yani oversize bir kot ceket. Şöyle şurasında bir yazısı var. Böyle grili olanı var. Bir de aynısının şöyle kotlusu var arkadaşlar. Yine XL'e kadar S'ten başlıyor. S, M, L, XL. Şöyle oversize'e kadar gidiyor. Kot ceketlerimiz de 35 euro arkadaşlar. Bunlar da 35 euro. Gayet güzel, şık, çok hoşuma gitti. Hatta bir tanesini kendime alacağım. Ama siyahını mı alsam, bunu mu alsam karar veremedim. Bakın bayağı böyle güzel tarz bir şey. Ben çok beğenerek aldım. Sizlere beğenerek getirdim. Bu şekilde de sunuyorum.
Evet arkadaşlar, ben eve geldim. Gelmeden önce kısa bir markete uğradım.
Yine öyle bir iki bir şeyler aldım. Çocukların beslenme çantası için. Şimdi geldim hemen tantuni etini kesmeye başladım. Şöyle ince uzun uzun doğrayalım bakalım. Büyük bir kısmını doğradım zaten. Sadece bu kaldı. Ya da işte yani şurada var da. Bir kilosunda yapmaya gerek yok herhalde ya. Daha çorba da var. Öyle. Vallahi bugün yine aşırı derecede yoruldum. Kot eteklerle kot ceketleri asamadım. Artık dedim onları yarın asarım. Çünkü çok yoruldum yani, ayaklarım ağrıdı. Bir de eve gelip çocuklara yemek de yapmam gerekiyordu. Ömer Halis'in dersi falan var. Saat oldu 5. O yüzden dedim Özlem, bacım dedim kalk git evine. Öyle. Geldik bakalım. Ama yorgun savaşçıyım yani. Diva yorgun. Kendime Diva Yorgun şarkısını armağan ediyorum. Aynen ya, bu kadar et yeter. Çünkü birer kase daha çorba içireceğim onlara. Yarına başka çorba yaparım inşallah. Yarına tarhana yapayım. Gene tarhana içesim var benim ya. Böyle bakalım. Bu diva yorgun biliyorsun. Bu diva yorgun. Sözü bir geçmez gönlüme. Anam demin WhatsApp'ta kuzenler grubuna bir baktım. Benim Elif'in güncesi kuzen Elif. Erkek kardeşi İsmail. Kocam. <laughs> Sonra bak WhatsApp'ta demin gördüm. Turgut yazmış ki birazdan Elif'le İsmail'le şeyde buluşacağız, sahilde çay içeceğiz. Ay dedim Turgut dedim hayatını yaşıyorsun bu hayatı. Dedim sen gel bayramdan sonra dedim bir 10 günde dedim ben dedim yapacağım tatil. <laughs> Bu ara ayrı takılıyoruz hep. Gel yavrum yazmış. Geleceğim zaten dedim. 10 gün dedim İstanbul'da. Vallahi sırf dinlenmeye gideceğim. Alışveriş alışveriş falan değil. Gezmek mezmek. Keyfine gezeceğim. Dinleneceğim. <laughs> Çok yoruldum ya. <laughs> Vallahi bu ara bu otobüslerin sürekli şeyi de beni sinirlerim bozuyor. Allah'ım. Sürekli farklı saatlerde okula çocuk almaya git gel.
Otobüslerin sürekli Almanya'da grev yapması da artık böyle bir can sıkıcı bir hale geldi gerçekten. Neyse bakalım, hadi bu da gayet
Et var ya burada. Küçük bir parçasını bıraktım. Onu da bırakayım. Bir iki gün sonra şey yaparım. Ne diyorlar ona? Bak şu kadarcık var.
Neyse bakalım arkadaşlar. Tantuniyi ocağa atmışım. Ondan sonrası yok. Ondan sonra Sergül abla gelmişti. Sergül abla da gelince onunla oturup işte bir şeyler yiyorduk, içiyorduk, sohbet ediyorduk derken ondan sonrasını videoya çekmemişim. Ondan sonrası meçhul. Yemeğimizi yedik. Tantuni yaptım. Yemeğimizi yedik. Etraf toparladık. İşte dediğim gibi Sergül ablayla birer kahve içtik, sohbet ettik falan derken en son işte çocukları yatağa yatırdım. Ben de dizimi izleyeceğim. Bir yandan da kahvemi içip içip artık dinleneceğim. Benden bizden bugünlük bu kadar. Umarım inşallah keyifli izlediğiniz bir vlog olmuştur. Bir sonraki videoda burada yine sizlerle görüşüp buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.